Herkese günaydın. Bugün yine Merve Toy'un görevini ben üstleniyorum. Kaç kere daha yapacağım bilmiyorum. Mert Bey. Mert Bey de kameraya bakmamı söyledi. Özür dilerim. Günaydın efendim. Merve Toy'un Amerika iş seyahati devam ettiği için Merve'ye de selamlar, bizi takip ediyor. Bugün yine görev ben de bir şekilde yapmaya çalışacağım.
Ortak gidiyoruz, gidiyor. İyisin, iyisin.
Evet, gidiyoruz.
Yani.
Şimdi İhsan abi şöyle yapalım dedik bu sabah. Darüşşafaka Doğuş Anadolu Efes maçını bir güzel konuşalım. Analizini yapalım. Genel anlamda iki takımı da biraz bence konuşalım. Sonra da derbiyi Galatasaray, Odeabank Fenerbahçe derbisini konuşuyoruz. İlk önce Darüşşafaka Doğuş Anadolu Efes'le başlayalım. Benim 3-4 tane notum var Anadolu Efes'le ilgili artı yönde. Darüşşafaka Doğuş'la ilgili 1-2 eksi notum var ama seninle başlamak istiyorum. Ne diyorsun?
Şöyle diyelim, güzel maçtı. Yani seyretmesi keyifli bir maçtı. İki takımın da tabii bu maça olan ihtiyacının fazla olması ister istemez maç içindeki mücadelenin dozajını da iyicene yukarı çıkardı. Burada tabii iki takımın da gelişen sürede bazı noktalarda ön plana çıkan hamleleri vardı. Anadolu Efes maça iyi başlamadı. James Anderson agresif oyunu ve diğer yandan diğer kısaların potaya gitmesi uzunların da hücum reboundu yapıp veya doğru yerlerde olduğunda sayı bulmasını sağladı. Ama Perasovic takımın enerji ve mücadelesini üst planda tutması gerektiğini, şu anda teknik anlamda çok ileride olmadıkları için düşündüğü için Doğuş hamlesi geldi.
Evet.
Honeycutt hamlesi geldi ve o ikisiyle beraber bir anda Anadolu Efes mücadeleci kimliğine büründü. Bu maçın geneline nasıl yansıdı? Şu şekilde yansıdı. Top kayıpları Darüşşafaka Doğuş'ta arttı ki maçı 19 top kaybıyla bitirdiler.
Oraya geleceğim ben. Çok önemli orası.
Hücum reboundlarında o enerji fazlasıyla etkisini gösterdi.
Katılıyorum.
Ve hoş bir şey değil ama Granger'ın sakatlığı da buradan tekrar kendisine geçmiş olsun diyelim. Çok şanssız bir pozisyonda ama mücadelenin ortasında yere atlanan bir topta gerçekleşti bu. Heurtel'in oyun kurucu pozisyonda alternatifsiz kalmasına neden oldu. Şimdi Heurtel'i alternatifsiz koyduğun zaman yanına bir tane atıcı koyman gerekiyordu. O da Cotton oldu. Yani her takımın 1 ve 2 numarada bir çatı oluşturmaya çalıştığı şu anda Anadolu Efes için Granger'ın sakatlığı bir şekilde bu çatının sahada bu maçın içinde oluşmasını sağladı. Heurtel takımı çok iyi yönetti. Cotton onu destekledi ama enerji olarak Anadolu Efes maçı kazandıysa enerjisiyle kazandı. Darüşşafaka Doğuş'a gelince David Blatt daha farklı bir yapıyla oynamayı tercih etti. Değişmeyen iş neydi? Wanamaker'ın liderliğinden hiçbir şekilde ödün vermedi. Moerman'ı hücumda devreye sokmasa da savunmada her zamanki o yaptığı reboundlardaki verimliliğini korumaya çalıştı. 5 numarada bu enerji karşısında, atletizm karşısında Slaughter'ı daha fazla oynatmak zorunda kaldı. Ama Clyburn'dan mesela çok çabuk vazgeçti. Yani Clyburn'un verim verebileceği bir maçtı. Üçüncü çeyrekte bir 5 sayı attı. Bir daha da oyuna sokmadı. Clyburn sene başında David Blatt'ın hamleleri içinde James Anderson Clyburn'un üstüne kurmuştu düzeni. Şimdi Clyburn biraz son haftalarda devre dışı kalmış durumda.
Parantez açayım. Şutun çok zayıf olması
%99 senin dediğinden kaynaklanan şey.
çok zayıf çünkü deşifre olmaya başladı.
Evet, aynen öyle. Zaten orada oyunu açmak için de bir kanı daha fazla tercih ediyor.
Onu galiba da yanlış hatırlamıyorsam sen canlı yayında onun üzerinde bir durdun değil mi 2-3 hafta önce? Senin demecinde galiba öyle hatırlıyorum.
Ya sonuçta herkes seyrettiği zaman şutu form olarak çok doğru bir şuttu.
Evet.
Yani fırlatıyormuş gibi.
Evet. Mekanik olarak diyorsun değil mi? Evet.
Yani günlük performans olur ama Euroleague'de günlük performans güvenemezsin ama dediğim gibi yani mutlaka senin de keyif aldığın, içinde gözlemlediğin bir şeyler vardır maçla ilgili.
Katılıyorum. Güvenemezsin. O zaman tekrar Anadolu Efes'e dönelim.
Evet.
İki takımı ayrı ayrı irdeleyelim. Anadolu Efes'te 3 tane şey çok hoşuma gitti. Daha sonra iki şey hücum kimyası olarak hoşuma gitti. Bir tane de biraz önce senin top kaybını da söyledin. Onu önemli bir, bence maç içinde çok önemli bir parametre olduğunu düşünüyorum. Oraya ayrıyeten geleceğim. Birincisi Anadolu Efes'te geçen senelerde olmayan ve bence Perasovic'in yukarı çıkarmaya çalıştığı pas trafiği ve pasa saygı yavaş yavaş oluşmaya başladı. Yani biraz Ivkovic zamanı Tom Heurtel'in elinde çok kalan, bir gözümüzde canlandırırsak çok kalan bir top. İkili oyunlardan sadece üretim falan. Şimdi biraz daha top gezinmeye başladığını düşünüyorum. Yani 4. 5. pası bulabiliyor Anadolu Efes bir 5'e 5'te ki bu Anadolu Efes için çok önemli bir artı olduğunu düşünüyorum. Sadece bu maç genelinde değil, gelecek açısından da. Birincisi bu. İkincisi benim yıllardır söylediğim Anadolu Efes'in 3 tane gardından sonraki ilk dış alan oyuncusunun 3 numarayla başladı. İşte Matt Jennings, ondan sonra John Diebler. Yani geçen seneler işte Thomas Heurtel, Granger, Doğuş. 2 numara sayamıyorduk. Öyle değil mi abi?
Evet.
2 numara. Şimdi Cotton geldi. Cotton tam bir 2 numara. 1'e yakın bir 2 numara. Ama ilginç bir istatistik vereyim sana. Dribbling üstü 2 sayılık atışlarda Thomas Heurtel 11'de 6 atıyor. Çok önemli bir detay. Buna ilaveten Cotton 6'da 5 atıyor 2 sayılık atış. Hem bir penetre hem de orta mesafe. Yani 17'de 11 atıyorlar ve 22 sayı buluyorlar.
Benim hep söylediğim Anadolu Efes'in 3 gardın haricinde driblingçi bir adamın daha ihtiyacı olduğunu sanki ispat olan bir maç bu. Bilmiyorum katılıyor musun?
Evet.
Çünkü müdafaanın dengesi bozuluyor. Hele yeni basketbolda dribbling mekaniği çok önem kazandığı için hücumda. Yani bir oyuncuya artık müdafaa yapmak ister pick and roll ister birebir karşı takımlar için yetmeyecek. Şimdi iki oyuncu çıktı piyasaya.
Tabii ama Cotton'ın oynayabilmesi için Yücel, diğer oyuncuların da özellikle savunma kısmında daha agresif olması gerekiyor.
Kabul. Kabul.
Onu da Honeycutt oynatarak yaptı. Yani belki Cedi'den vazgeçti ama
Yani beceriyi ikisinden aldı. Enerjiyi Honeycutt'la bir kişi daha saydın. Doğuştan bir yere aldı.
evet, ama orada o zaman takım yapısını oluştururken yani Heurtel, Cotton çok iyi savunma kısmında kalacak oyuncular değiller. Zaten Wanamaker'ın bir iki pozisyon Cotton'ın arkasına alarak arkası dönük bir uzun gibi oynadığı pozisyon da var. Orada enerjiyi yakalayabilmesi için Cedi'den vazgeçmek zorunda kaldı. Cedi'den vazgeçti, Honeycutt'ı oynattı. Honeycutt'ın 9 reboundu var.
Evet.
12 sayı da attı. Yani bu çok değerli bir istatistik. Deshaun Thomas bence iki ucu keskin bıçak.
Kesin.
Yani şut zamanlaması son istasyon gibi. Yani eline geleni fırlatıyor.
Haydarpaşa Garı diyorum ben ona.
Ha, bu maçta agresif oynadı. Ama her maç bu olur mu?
17 sayı, 8'de 3 sayı, 5'te 2, 2 sayı. Güzel. Ama her maç bu olur mu değil mi?
Çok top kullanıyor.
Çok top kullanıyor.
Yani 13-14 top eline
Ben o tip oyunculara Haydarpaşa Garı diyorum abi. Son durak. Ondan sonra vapura biniyorsun mecburen.
kapanmadı mı Haydarpaşa Garı?
Kapandı artık, doğru diyorsun.
<laughs>
Tedaviden kalktığım bir şey. Cümlemiz.
Demek Thomas onu devam ettiriyor Haydarpaşa Garı'nı.
<laughs>
Dediğim gibi burada bazı oyuncular ana rotasyonda olacak, bazıları Thomas gibi günlük performans. Mesela Derrick Brown'un da verim verdiği yerler var. Dunston çok iyi mücadele etti. Her zaman olduğu gibi. Onun bir çizgisi var.
Parantez açayım ona. Senin söylediğin çok önemli bir cümle vardı biraz önce. Perasovic'in enerjiyi çok dikkate aldığı bu maç. Örneğin bir tane de gösterge pick and roll müdafasında Dunston'la double team yaptılar. Bu da bir enerji yükselmesi. Çünkü aşağıda kaldığımız edge dediğimiz müdafaa, uzunların aşağıda kaldığı müdafaa, hatta switch baktığın zaman enerjiyi düşürebilen bir müdafaalardır. Ama double team'de oyuncular ister istemez rotasyonlardan dolayı koşmak ve agresifleşmek zorundadırlar. Bence Perasovic'in double team'i tercih etmesi birinci periyotta yaptı. Ben özellikle üçüncü periyotta dikkat ettim. Yapacaklar mı? Üçüncü periyotta iki tane double team gördüm Dunston'dan. Bu da enerjiye ne kadar önem verdiğini gösteren bir müdafadır. Bir de ben geçen sezon Dunston Alex Tyus ikilisinden sonra artık Anadolu Efes aşağıda beklemeyi bırakacak. Krstic'ten dolayı mecburen double team'ler başlayacak dedim. Bir sene boyunca hiç double team olmamıştı. Double team'i görünce kendi adıma ayrıyeten mutlu oldum yani. <laughs>
Ama şu anda Anadolu Efes'in yapısı da bu tip agresif oyuna çok uygun.
Çok uygun. Çok uygun.
Yani devamlı bunu yapmıyor. Öyle yaptığın zaman ne oluyor biliyor musun? İşte Heurtel'in savunma zafiyetleri bir anda devre dışı kalıyor.
Tabii.
Yani
Agresivite geliyor.
takımın zayıf yönündeki oyuncuları korumaya almış oluyorsun.
Evet.
Mesela Heurtel'in maç sonunda biliyorsun Efes'in en büyük problemlerinden biri maç sonunda oynayamamak. Şimdi bu hepimizin bildiği bir şey. Geçen seneler hep bunu konuşmuştuk.
Evet.
Bu maç sonunda daha sakin ve daha bilinçli oynadılar. Bu belki de oyuncuların oyundaki rotasyonda oyun içinde çok fazla kalmasının da etkisi olabilir.
Olabilir abi.
Ama burada enteresan olan nokta Darüşşafaka Doğuş'un deplasmanda maç kazanırken evinde hala maç kazanamaması.
Tabii. O zaman hemen başka noktaya gelelim. Darüşşafaka Doğuş'a geçiyorum. Şimdi 4 maç yapıldı. Şimdi 2 galibiyet, 2 mağlubiyet değil mi? Maçları sayıyorum. Kızılyıldız deplasman galibiyeti.
O çok değerli bir galibiyet.
Armani ev mağlubiyet.
O kazanabilirlerdi.
Kazan deplasman galibiyeti kazanılması gereken bir maç zaten.
Evet.
Çok artı yazmaz kazancı. Mağlubiyeti çok eksi yazardı. Anadolu Efes içeride kayıp. Anadolu Efes ekol olarak yüksek bir ekol olduğu için, köklü bir kulüp olduğu için onu bir kenara bırakıyorum. Ama diğer yani ya da koyuyorum. 4 maç Real yok, Barcelona yok, CSK yok, Fenerbahçe yok baktığın zaman. Yani Barcelona'yı saydım değil mi? Bamberg yok. Örneğin baş takımlar ve baş alt takımlarla daha bir tane maç yok. Bir tane Anadolu Efes'i saymazsam. Şimdi Kızılyıldız'da Armani'yi daha oralarda sayamıyoruz çünkü. Kazan zaten şu anda kötü durumda.
Hiç, evet, galibiyet yok.
Şimdi Darüşşafaka Doğuş'u bekleyen bir tehlike var. Fikstürü iyi kullanamadılar. Katılıyor musun?
Evet, evde kazanmaları gerekiyordu.
Tabii.
Yani yani şu anda Darüşşafaka Doğuş'un 4'te 4 yapması lazımdı.
Ki baş ve baş altı takımlarla oynarken biraz daha kredili olsunlar. Şimdi kredileri azaldı. Çok azaldı.
Tabii şimdi burada bu maçlar tamamen senin yukarıdakiler, aşağıdakiler veya orta grupta bulunup bulunmama kısmında önemli. Yani bir 3-4 hafta sonra herkesin böyle kovalayacağı, bulunacağı alanlar belli olacak.
Evet.
Oralarda şu anda
Blokajlar belli olacak değil mi abi bloklar?
tabii şu anda şimdi Fenerbahçe belli etti. Biz de ilk dördün içinde öyle ya da böyle yer alacağız mesajını verdi.
Evet. CSK da öyle. İkisi belli etti.
Tabii Türk takımları içinde baktığımda Galatasaray şu anda büyük ihtimal bir 3-4 hafta sonra böyle giderse, şimdi Real Madrid deplasmanı var.
CSK'da. Ha sen Türk genel takımlara, özür dilerim. Özür dilerim.
İster istemez Ocağı Şubat'ı hazırlayacak şekilde bir formata geçmek zorunda kalacak. O zaman ne oraya gidene kadar ne galibiyet aldı, ha, acaba olur mu demek zorunda kalacak. Anadolu Efes ben çıkışa geçeceğini düşünüyorum. Kendini yukarı ilk 8'in içine atacak potansiyeli göstereceğini düşünüyorum. Darüşşafaka Doğuş dediğim zaman hep yanına bir parantez açıp içine bir 5 numara yazıyorum.
Değil mi? Bizim Bir önce yaptığımız konuşmada 5 numaralı plan, hani tamam şu anda bir B planı dedik ama B planı ana plana, daha doğrusu gerekli bir plan haline gelmeye başladı. Onu söylüyoruz değil mi?
Evet, yani Yücel, tempo gittiği zaman birebir oynayan oyuncuların şimdi Euroleague'de savunmalar çok üst düzeyde.
Evet. Çok
Yani bir şekilde oyunu bir yerden kurman gerekiyor. Yani Wanamaker bazen tıkandığı anlar oluyor. Top kayıpları yapabiliyor. Wilbekin hala tercihlerde çok çok iyi değil. David Blatt'ın yarattığı set oyunları var. Ama bunlar herkes tarafından çalışıldığı için belli bir zaman sonra kontrol edilebilir hale geliyor. Sürpriz bir şeyler olması lazım.
katılıyorum. Dünle ilgili maçı yavaş yavaş bitirelim abi.
Hı hı.
Dünkü maçla ilgili çok önemli bir istatistik detay var. Possession'lara baktım. Possession'ları top kayıplarını da koyarak kattım.
Hı hı.
86 possession Darüşşafaka Doğuş, 89 possession Anadolu Efes. Hemen hemen yakın. Zaten 90 civarında Doğuş.
Beklenen o zaten.
Ama 19 top kaybı Darüşşafaka Doğuş, çembere gidiş, foul atışları da dahil. İkiye bölüyorum foul atışlarını. 67. Anadolu Efes 9 turnover, 80. 13 kere daha fazla gidiyor Anadolu Efes çembere. O da zaten ona yüzdelerde ne kadar biraz daha kötü olsa bile maçı kazanma hakkını getiriyor. Bu tabii 19 turnover'ın olduğu bir yerde özür dilerim, başka bir detay daha var. Darüşşafaka Doğuş'u bekleyen bence tehlikelerden biri. 19 turnover yaparken sadece 5 top çalma yapıyor. Eksi 14 orada. Anadolu Efes 9'a 9. Bakar mısın topa sahip olmaya?
Ama Anadolu Efes'in enerjisi maç başından beri kendini belli etmişti zaten.
Belli etmiş zaten.
Yani bu sadece senin söylediklerin bunu destekleyen sayısal yani senin dediğin gibi bu sayısal verilere baktığın zaman iki takımın maçı ne şekilde oynadığını görüyorsun.
Evet, onun için zaten. Onun için zaten. Sayısal değerler.
Ama öte yandan hakemler de maçı çok iyi yönettiler. Yani hiç mücadelenin aşağı düşmesine izin vermediler. Mücadelenin başka bir boyuta geçmesine de izin vermediler. Bir de Darüşşafaka Doğuş'un maçın içindeki hikayelerinden bir tanesi, 3 tane de bonusu var. 3 periyot sonunda da 3'er sayı buldu. Yani 9 sayılık bir artıyla geldi. Yani o sayılar olmasa belki Anadolu Efes daha önce de maçı kontrolüne alabilirdi.
Evet. Evet, iki temsilcimiz. İkisine de gereken bir maçtı. Kazanan Anadolu Efes oldu. Ekleyeceğim bir şey var mı abi? Keyifli bir sohbet olduğunu düşünüyorum. Şu anda biraz sonra da Türk derbisini, Galatasaray, Odeabank, Fenerbahçe derbisini konuşacağız. Şimdilik hoşça kalın.